Az önce gördüğünüz gibi hiç acımayan iki kanalı gösterdim. Şimdi de kanal kapandı, keşke hiç acımasaydım diye bir kanalımız var. Şu anda profili Hayalet Boyfriend gözüküyor ama Zardi diye görmüştüm. Yani bu kanalı beyler abone olun, tamam. Çünkü yani son iki attığım Halil Efe Gamer videosunda doğru diyorsun dedi. Doğru diyorsun, bir de çok kötü çiziyor dedi. Yani bence burada haklı konuştuğu için kankamız ödülü hak etti. Yani bu kanala abone olun, tamam mı? Abone oldun, sonra da bildirimleri de açın. Ama videosu yok herhalde. Aynen. Videolarını gizlemiş. Bir de bildirimleri açın. Ama gerek yok. Neyse. Hadi görüşürüz.